Sırt dik, güzel yürü, sırt dik, evet. Sokakta bile yürürken jimnastikçi gibi. Çünkü biz jimnastikçiyiz falan. <laughs> Bir de şöyle vardı. <laughs> Yarışırken çembere basmıyoruz, tamam mı? Bundan destek almıyoruz. Koydum ve çevirdim, o kadar. Yoksa sayılmaz. Avucumun içinde bir tur. Hadi göster. Ve hop point. Ve uzat ve uzat ve kalk. Aferin. Güzel. Hadi gidelim. Sakin ol. Önce güzel fırlat. Sonra devam edeceksin. Kendine güven. Hadi. Sakin ol. Alete bak. Nereden geliyorsa bak. Kendine güven. Ve dönüşlü uçan bacaklar büyük.
Sahnesiyle yarışacak olan sporcu Ritmika Cimnastik Spor Kulübü'nden Nisan Kumaş.
Sırt dik. Sırt dik. Gülümseyerek artistik.
Haydi Nisan, yaparsın.
Aferin. Gel sakin. <laughs> Geçmiş olsun. Fuyete dönüş zero.
İlk turda çünkü kapattı bana. Açamadım.
Bir de birinci risk sayılmadı. Çok kısa attın. Senin boyunun iki katını geçmesi lazım. Geçmedi. Ama aferin, genel olarak iyi. Bütün seri boyunca 1,5 dakika boyunca çemberi takip ediyorum. Parmaklar, dizler, ayaklar, kollar, boyun, her taraf sımsıkı. Kafa, kirpik bile sıkı. Gözlerini kapat, bir sakinleş, seri düşün. Baktın, önce atış, sonra hareket. Hadi.